Fiyatına göre kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi oyuncu laptoplarına bakacağız. Oyuncu, normal, iş için, yazılım için vesaire vesaire. Bu tarz laptopları inceleyeceğiz. Fiyatlar ne durumda? Karşılaştırmalarını yapıp eleyeceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi harici ekran kartlı laptopları dizdim buraya. Akakçe'den gördüklerimizi karşılaştıracağız. Piyasada on iki bin on üç binden aşağı düzgün laptop kalmadı. Yani normal kullanımda bile gerçekten on iki binin on binin altında bir laptop aldığınızda donma kasma yaşayabiliyorsunuz. Ya Celeron işlemcili oluyor ya da i üç dört çekirdekli işlemcili oluyor. Aldığınız laptop buradaki gibi on dört bin lira ve üstü olursa daha iyi olur, daha mantıklı olur. Şimdi bu laptopun içinde M X üç yüz otuz ekran kartı var, iki gigabaytlık sekiz çekirdekli i beş işlemci var. on dört inç ekrana sahip. Site netsipariş nokta com. Önce bir siteye bakalım. Evet, burada birkaç tane şikayet mevcut. Bulaşmayın derim. Ee, hani yanlış yönlendirmek gibi olmasın. Hani çok kötü bir site falan demiyorum. Hani benim görüşüm olarak söyleyebilirim bunu. İsteyen alabilir. Ama ben Trendyol, Hepsiburada bünyesinde olan satıcılar daha güvenli diyebiliyorum. Yani bilgisayarın fiyatı on dört bin. Özelliklerine göre güzel duruyor. Ama siteyi bir araştırın derim. Hani belki güvenilir bir sitedir. Belki iyi satışlar yapan bir sitedir. Orasını bilmem. Yine de bir bakın siz. Ben aşağılara ineceğim. Aşağılarda ne var? Yine M X üç yüz otuz ekran kartlı. Bu arada bunlar dört RAM'liymiş. dört RAM'li ise zaten almayalım yani. Bunlar ne böyle ya? Bu fiyatta dört RAM'li bilgisayar mı var ya? Bak, bu bilgisayar aynı özellikleri taşıyor. Acer Extensa. Bu bilgisayar güzel. Ben geçen de bu bilgisayarı önerdim galiba ya. Hala satılıyor mu lan bu? Hala uygun fiyatlı ya. Vallahi güzel. Tamam. İlk bilgisayarımız bu. Detaylı özelliklerini sonra sayarım. Yani kullanım alanını söyleyeyim. Kullanım alanı M X üç yüz elli ile ne yapabilirsin zaten? Çok fazla oyun açma muhabbeti yok. Normal günlük kullanım. Yani günlük kullanımlık alıyorsun ama en azından ekran kartı var içinde. Film izleme, işte, e, rekabetçi oyunları belki açabilir. altmış F P S civarında alabilirsin. Onun dışında çok fazla bir esprisi yok. M X ekran kartlıları geçeceğim şimdi. Oyuncu bilgisayarlarına bakacağım. Bundan bir tane yeterli. Yani gerçekten çok çok aşağılara indik ya. Yani abi kaç bine gitmem lazım daha? Ha, şurada yirmi bir bin dokuz yüz seksen iki liraya iki bin elli ekran kartlı on ikinci nesil. At cebe. Yine iki bin elli ekran kartlı on birinci nesil alma. on birinci nesil bin altı yüz elli ekran kartlı. iki bin elli daha mantıklı be. Yine bin altı yüz elli.
iki bin elli on ikinci nesil. Alma, alma. üç bin elli görene kadar almıyoruz abi. Ama işlemci beş bin altı yüz yirmi beş U. Yani üç bin elliyi bulduk. İşlemci düşük ya. Ya bir de Aspire kasa şimdi, hani ben bulaşmak istemiyorum buna. üç bin elli Nitro beş var. Ryzen beş beş bin altı yüz H üç bin elli bu olabilir. Acer yine interneti kasıp kavuruyor. Verdiği fiyatlarla içinden geçiyor internetin. on bir bin üç yüz yirmi H var. Çok rezil bir işlemci bu arada ya. Hiç sevmiyorum o üç yüz yirmi ile bitenleri. Bir de on bir bin iki yüz altmış var. O da çok iğrenç. Ne attık biz en son? beş bin altı yüz H üç bin elli attık değil mi? Tamam. üç bin elli Ti'lısı da var. yirmi üç bin beş yüz. Fark verilir mi? Verilir ya. Hem bir de yeni kasa. Yani bu kasayla o kasa farklı. Bu kasa soğutma açısından daha iyi bir kasa. Abi biz yine Acer'lardan yürüyüp gideceğiz galiba ya. Gerçekten. dört bin elli var mı bari ya? Ryzen beş altı bin altı yüz H üç bin elli Ti var. Hem işlemci hem ekran kartı yükseliyor. yirmi dört bin beş yüz on dokuz. Olur. Yani bin lira farka bu sekizlik değil mi? Aynen. Bir dakika lan. Bu Ryzen beş altı bin altı yüzmüş. üç bin elli Ti'ymiş zaten. Aa. Gitti. Yine gitti. Acer bir sal ya. on iki bin beş yüz H üç bin elli var. Ekle bunu. Çünkü işlemci gerçekten iyi bunun. Yani on altı çekirdekli bir işlemci bu arada. Ryzen beş altı bin altı yüz H'a koyar geçer. üç bin elli Ti var burada. üç bin elli var. Yani yirmi dört bin yedi yüz otuz beş çok fazla bir farkı yok. Yani bu da alınabilir. Asus TUF Gaming de iyidir. Yani ısınmada Acer'da, Asus TUF'da sıkıntı da. <laughs> Tasarım olarak TUF güzel. Bir şey diyemem ona. Ama ikisinde de ısınma bol bol yaşanır yani. Hala dört yüz elli ekran kartı var. M X dört yüz elli. Bu da ısınma problemli. Ama bir şey diyeceğim. Biri otuz bine satıyor, biri yirmi beş bine satıyor. Bu ne lan böyle? İngilizce klavye çok fark eder mi ya? Fark etmez oğlum. Yani. Ne yapacaksın klavyeyi? Q klavye mi? Q klavye işte zaten. Türkçesi İngilizcesi fark etmez. Ya iç donanım olarak alınabilir ya gerçekten. dört bin elli ekran kartı var. yirmi beş bin lira abi. yirmi altı bin lira desen. sekiz RAM beş yüz on iki S S D. Bu cebe atalım ya. Güzel. İkinci el falan değil değil mi la? Açıklamaya bakalım. Tam değildir ya herhalde. Ya altına soğutucu alacaksın mecbur. Kaliteli bir şey. Bu arada üç bin altmışa göre dört bin elli daha hızlı. Ee, bir de beş bin altı yüz H'tan daha hızlı bir işlemci kullanıyor. Sırf onun için eleyemem yani. Ama burada on altı RAM bir terabayt var.
Aynı fiyata. IdeaPad Gaming üç. on altı ile bir terabaytı düşünürsek, performanstan birazcık düşersek bu daha mantıklı lan aslında. Hakikaten bu iyi ya. Bir de bunun ısınma problemi yok. Tamam, bunu alalım ya. Gigabyte'ı sallayalım. Hala üç bin elliler var. M X dört yüz elli var hala. dört bin elliye gelebildik. yirmi altı bin lira. on iki bin dört yüz elli H, on altı RAM, beş yüz S S D, dört bin elli. Bunu da at cebe. on iki bin beş yüz H, on altı beş yüz on iki, üç bin altmış. Fiyat farkı ne? iki yüz lira. İşlemci için gerçekten elerim ya. Monster'ı elerim. Yani işlemci farkı var, kasa farkı da var zaten. Ve iki yüz lira fark var. IdeaPad Gaming üçü her türlü öne çıkartabilirim yani. Güle güle Monster. Ben de var ya, işime gelince ısınanı eliyorum. İşime gelmeyince performanslıyı eliyorum. Tabii fiyata göre istediğimi eleyebiliyorum ya. Yani iki yüz lira fark var. Kasa farkı var. Bakıyorsun ekran kartı dört bin elli üç bin altmış, arada yüzde dört yüzde beş zar zor fark var. Yani neden Monster alayım ki? Bak buradakiler sekiz RAM'li olmasa on altı RAM'li olsa bunları kapardım direkt. Ama bir tane sekiz RAM'in masrafı bin lira zaten. Bu da on altı çekirdekli bir işlemci ama on iki bin beş yüz ile kapışır ya. Yani bir baksak kapışmasına. Baksana. on iki bin beş yüz H geçiyor. Yanılmamışım yani. Bunu da atıyoruz çöpe. bin altı yüz elli Ti'ler var. Sizde kalsın onlar. üç bin elli var. Kalsın. üç bin altmış aldık zaten. dört bin elliye bakmayalım ya. Gerçekten yani bu fiyatlarda dört bin elli olsa bile alınmaz. Yani o bilgisayar varken bu fiyatlarda dört bin elli olsa bile alınmaz yani. dört bin altmışlılar otuz bin liradan başlıyor. on iki bin dört yüz elli, on iki bin dört yüz elli, on iki bin dört yüz elli, bu da on iki bin dört yüz elli. Ulan hepsi on iki bin dört yüz elli lan. Oğlum yok mu düzgün bir şey? Ya şu bilgisayara niye sekiz RAM koyuyorsun ya? Neden yani? i yedi işlemci koymuşsun, dört bin altmış koymuşsun, sekiz RAM koymuşsun. Şu daha mantıklı. Excalibur. Excalibur'da on altı RAM bir terabayt dört bin altmış var. Onda beş yüz S S D var. Arada yüz lira fark var. Ne yüzü? Aynen yüz lira, yüz on lira fark var. Tamam, dört bin altmışta on ikinci nesil işlemciyle bir sıkıntı olur mu? Yani ufak bir farka daha iyi bir işlemci olsaydı onu alacaktım ama yok yani. dört bin yetmişlere bakacağım. on üç bin yedi yüz H dört bin yetmiş var.
Fiyat kırk dört bin beş yüz. on iki bin altı yüz elli H var. Tamam, o kadar çıkmaya gerek yok. Şu bilgisayar güzel. kırk dört bin beş yüz. Tamam, daha fazla ilerlemeye gerek yok zaten. Şu bilgisayarlar güzel. Şu bilgisayarları bir anlatalım tek tek. Ondan sonra yolumuza bakalım. Şimdi bu en başta. Bu ikinci. Bu üçüncü. Bu dördüncü. Bu beşinci. Altıncı, yedinci, sekizinci. Eğer O L E D ve dokunmatik bilgisayarları da incelememi istiyorsanız yorumlara söyleyin. Yorumlara göre onları da ekleyebilirim. Şimdi birinci bilgisayarımız altmış hertz ekranlı bir bilgisayar. on birinci nesil işlemci, sekiz RAM, beş yüz on iki S S D, M X üç yüz elli ekran kartı var. Şimdi burada RAM'ini arttırabiliyor muyuz? Ona bakmamız lazım ilk. Bilgisayarın içine RAM yuvası var. RAM'i arttırabiliyorsunuz. I P S ekranla geliyor. altmış hertz ekranla geliyor. Onun dışında nelere bakmamız gerekiyor? sekiz saate kadar pil ömrü demiş ama otuz altı watt hour'la çok olacağını zannetmiyorum. sekiz saat olacağını zannetmiyorum yani. Yarı yarıya bence. Bence dört saat zor gider. Ama öyle söylemiş. Yapacak bir şey yok. Bilgisayar bu şekilde. İkinci bilgisayarımız iki bin elli ekran kartlı, on ikinci nesil işlemcili, sekiz RAM, iki yüz elli altı S S D'ye sahip. Bunu da RAM'ini arttırabiliyorsunuz. <clears throat> yüz kırk dört hertz ekran var. Nitro beşin güncel kasası. Fiyata göre güzel. Özellik olarak darboğaz yok. Yani RAM'ini arttırırsanız güzel. Üçüncü bilgisayar yine aynı bilgisayarın kırmızılı ışıklısı. Bunda da sekiz RAM var. beş yüz on iki S S D var. Zaten bu fiyat aralığında on altı RAM bilgisayar bulmanız çok zor. Ryzen beş altı bin altı yüz H var. üç bin elli Ti var. Bu da rakipsiz. Bundan rakibi yok zaten. on iki bin beş yüz H işlemcili üç bin elli ekran kartlı var. Bu ekran kartlı bilgisayarda önemli olan şey ne? Yani bu fiyata ben bu bilgisayarı niye seçtim? on ikinci nesil işlemcisi on altı çekirdek. on iki bin beş yüz H var. Yani işlemci bazında bayağı güçlü. Fiyatına baktığında. TUF Gaming'in bilgisayarı yüz kırk dört hertz bu da. Aynı şekilde bunda da RAM arttırma özelliğiniz var. Zaten oyuncu bilgisayarlarını söylememe gerek yok. Hepsi I P S panelle geliyor. yüz kırk dört hertz ile geliyor. Çoğu dört yüz yirmi olan da var. Lenovo'ya bakacağız şimdi. Lenovo belki yüz yirmidir. Ona göre bilgi vereceğim. Fiyatı güzel mi? Bayağı güzel. Ryzen beş beş bin altı yüz işlemcili on altı RAM'li bir terabayt S S D'li üç bin altmışlı bilgisayar. Yani baktığın zaman tam tamına parçalarının hepsi güzel olan bilgisayar bu. Kasası da güzel olan bilgisayar bu. yirmi altı bine Güzel bir bilgisayar. Ekranı kaç hertz ona bakacağız. yüz yirmi hertz ekran var. RAM'i tek slotmuş ama on altı ile geliyor zaten. Arttırıp ne yapacaksın? Yani şu üç kombin güzel. İşlemci, ekran kartı, RAM güzel yani. S S D'de bir terabayt koymuşlar. yirmi altı bine güzel bir bilgisayar. Yine Lenovo IdeaPad Gaming var. yirmi altı bin beş yüze koymuş. Bir saniye. Oğlum bu daha iyi. Lan ben bunu eklerken fark etmemiş miyim ya? Bak eklerken fark etmemiş. on iki bin beş yüz H var. on altı RAM var. bir terabayt S S D boş ver. beş yüz on iki var bunda ama yani işlemcin kat be kat artıyor. Bayağı artıyor. Bu iyi ya. Yani şu bilgisayarı eleyebiliriz. yirmi altı bin beş yüze bu güzel. Da bunu kapak fotoğrafı yapayım. Böyle bilgisayar bulunmaz ya gerçekten. Yani dört bin elliden sadece yüzde üç, yüzde dört daha güçsüz bir ekran kartı. Yani şöyle söyleyeyim. dört bin elli bilgisayarlar zaten ne kadar oluyor? Bundan pahalı yani. Her türlü bundan pahalı. dört bin altmışlı bir bilgisayar var. on ikinci nesil. on altı RAM, bir terabayt S S D, dört bin altmış. Bunu ekran kartından dolayı alacaksınız. Yani işlemcisi o kadar iyi değil diğerine göre. Ekran kartlı oyunları oynuyorsanız, yani ekran kartı isteyen oyunları oynuyorsanız bundan alacaksınız. Ama fiyatta bayağı bir artış var. Yani dört, beş bin, altı bin ne kadar? yirmi altı buçuktan otuz iki buçuğa altı bin lira veriyorsun. İşlemcin düşüyor, ekran kartın artıyor. Bence yani şu bilgisayar varken yirmi altı buçuğa üç bin altmışta kalmak daha iyi yani. Bu güzel, gerçekten güzel. Ha ne oluyor? S S D'nin artıyor, bir de ekran yenileme hızın artıyor. Çok fazla bir şey değişmiyor yani. Ama işlemcin düşüyor. Bence almışken işlemciyi sağlam al. Sonraki bilgisayarımız gerçekten rakipsiz. dört bin yetmiş ekran kartlı olup bu fiyat olan bir bilgisayar yok zaten. kırk dört bin beş yüz liraya geliyor. on altı RAM var. beş yüz on iki S S D var. RAM'leri muhtemelen D D R beş. on üç bin yedi yüz H işlemci. yüz kırk dört hertz ekran. Yani dört bin yetmiş ekran kartları arasında hem darboğazsız bir bilgisayar alıyorsun. i yedi işlemcili, yani i beş de koyabilirdi. Hem i yedili hem dört bin yetmişli. İşlemci de yüksek, ekran kartı da yüksek. Fiyat olarak rakibi yok. Bayağı güzel bir bilgisayar. Şu bilgisayarların hepsi şu anda fiyat performans ama iki tanesi çok güzel. O Lenovo güzel. Bir de bu H P güzel. Artık bütçe size kalmış. Fiyat size kalmış. Alıp almamak size kalmış. Bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.